Burası büyük dedemden kalan eski bir oda. Her köşesi tarih kokuyor. Ama bugün o eski sandığı açmamla her şey değişti. Sandığın kapağını kaldırdığımda gözlerime inanamadım. İçinde bir Türk bayrağı vardı. Yanında sararmış mektuplar, eski bir fotoğraf. Dedem yaklaştı. Yüzünde sıcak bir tebessümle.
Bak evlat, bu sadece bir bayrak değil, bir milletin yeniden doğuşudur.
Dedi. Sonra başladı anlatmaya. bin dokuz yüz yirmi yılında Ankara'da herkes bir araya gelmişti. Halk yorgundu ama umutluydu. Mustafa Kemal Paşa ve yol arkadaşları halkın sesi olsun diye bir meclis kurdu. O gün egemenlik artık saraydan halka geçmişti. Ve çocuklar bu güzel günün en özel sahipleriydi. Çünkü Atatürk geleceğin onların elinde olduğunu biliyordu. Şimdi biz o günün çocuklarıyız. Okulumuzda bayram var. Bayraklar, balonlar, şarkılar. Ama her şeyden önemlisi o gurur. O sandıktaki bayrak şimdi ellerimde. Ve ben bu ülkenin bir çocuğu olarak ne kadar kıymetli olduğumu biliyorum. Çünkü bu bayram sadece bir kutlama değil, bu bize verilen bir sorumluluk. Atatürk'ün dediği gibi, Cumhuriyeti biz kurduk. Onu yaşatacak sizlersiniz.